Sola yanaş, sola, sola.
İnsanoğlu herkese merhaba. 4x4 Duster'ımızı offroad yapma projesinin ikinci videosundayız. Şimdi bu aracın zaten daha hali hazırda bir yazılım kutusunu denemiştik. Çok da bir beygir alamamıştık. Firma ile görüştüğümüzü de size söylemiştim. Firma ile çalışmalarımız devam ediyor o konuyla alakalı.
Bu arada yine bilmiyorsun değil mi?
Abiler. Ha? Var var biliyorum, gene alamamışız beygir. <laughs>
Ha, yine geldi dalga. Yine yolladık. 4 beygir aldık ama o da egzozdan zaten yani.
Evet bu araba evet egzoz yapıldı. Şimdi sevgili dostlar, siz bu konuda bize biraz yükleniyorsunuz ama bu kutuyu tasarlayan bizler değiliz. Biz bu kutuyu sizler için alıp aracın içine monte etme şeyinde tarafındayız. Ve şu ana kadar herhangi bir beygir gücü alamadık bu beyinden. Ama dediğim gibi tekrar çalışmalarımız bu konu üzerinde devam ediyor.
Haritayı değiştirmişler.
Aha.
Belli yani. Dyno verisinden de belli ama yok yine şey değil.
Ya abi şöyle bir şey, birkaç yazılımcı arkadaşla da konuştum ben. 1.3 2021 Duster'ın henüz mesela şu an onu yazan insanlar da olmuş. Yazılımla zaten çok daha ucuz paraya buradan beygir alınırdı diye. Yazılımla bu arabadan şu an beygir alan yok.
Evet ben şeyle bizim çocuklarla da konuştum. Abi dedi 3-4 ay daha sürecek dedi. 3-4 ay sonra gelecek dedi yazılıma normal şekilde.
Evet, daha inmemiş.
Ama daha gelmedi.
Hı hı.
Gelmediği için zaten bu sisteme hani biz döndük.
Hı hı.
Ama yine geri gidecek.
<laughs> Evet, yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok, paramızı geri versinler.
Aynen öyle. Yani kutu şu an için itibariyle çalışmıyor. Biz de beklemedeyiz firma tarafından. Orada herhangi bir değişiklik şu an için yok. Araca egzoz yapıldı hazırlıklarında ve çok güzel malzemeleri geldi offroad'la alakalı. Şimdi bunları size tek tek çekeceğim nelerin geldiğini. İnşallah tek videoda bunların hepsinin montajını yapacağız. Aracı da daha sonra bir toprak yolda deneriz. Duster zaten 4x4'te aslında çok marifetsiz bir otomobil değil. 4x4'te fena işler yapmıyor kendi bünyesine ve fiyat aralığına bakıldığı zaman. Hem gündelikte kullanılabilecek hem de arazide kullanılabilecek, kamp yapabilecek bir araç. Şimdi üzerinden tek tek malzemelerin bakalım neler gelmiş, neler gitmiş, neleri takacağız. Öncelikle arazinin tabii olmazsa olmazı jant lastik. Orijinal Sparco jantlarımız geldi. BF Goodrich'in AT lastikleri var, All Terrain. Zaten bu dediğim gibi offroad aracında olmazsa olmazı. Tabii bunları araca takmak için, yani bu jantları araca takmak için alüminyumdan böyle spacerlarımız var. Özel olarak üretilmiş HR'ın. Bunları da jantları takabilmek için ortasına takıyoruz malzemenin. Yine her jant için ayrı spacerları bulunuyor. Bu winch için böyle bir ek ön tampon aparatımız var. Yine Diğer tarafta offroad'da sıkıntı yaşayacağımız için alt muhafaza korumamız var. Yine diğer lastikler burada. Güzel bir şnorkel takımımız var. Şnorkel takımının içine girebilecek işte motor tarafındaki hortumu. Burada dış kendi malzemesi şnorkelin kendisi yani. Dışarıdan aracın çamurlukları kesilerek takılıyor. Yine burada Bilstein'in amortisörleri var. Yükseltme kitiyle beraber. Hemen altında da yayları mevcut. Şimdi aracın üzerindeki yayları, amortisörleri sökeceğiz. Öncelikle bunları takacağız. Daha sonra işte hub'dı, jant'tı, spacer'dı hepsini monte edeceğiz. Sonra da çıkar bir deneriz bakalım neler oluyor, neler bitiyor. Şu an için çalışmalar lift üzerinde başladı.
Ses 1 2. Swapmasters.
Mustafa ne yapıyorsun ya? Abi cabalayım, abi cabalayım.
Muski! Duyuyor musun beni?
Ne yapıyorsun ya? Tesisat mı yapıyorsun? Ama hiç çalışmıyorsun Mustafa.
Çabuk gel.
Tesisat görmüyorum burada.
Üstü yerinde. Ver üstüne yaz.
Şu renkler hep ağırlığına, arabanın modeline göre değişiyor. Atıyorum tek sarı olursa, yani şimdi tam şeylerini bilmiyorum ama atıyorum tek sarı olursa, atıyorum boş kasanın tonajı, işte dolu kasanın tonajına, hani kilosuna falan göre değişiyor.
Allah Allah. Tabi orada neyi ifade ettiğini bilmiyorum. Aa. Vay anasını.
Aramızda bazıları fabrikada çalışmışlar.
Yeni bir
Aynen.
Vay anasını.
Amortisör gelirdi önce, ilk şu takozu takardık. Böyle pres makinesi var. Yayı üstüne oturduk. Sonra bu takoz presleyip bunu sıkardı. Güzeldi.
Vedat'cığım senden çok güzel bilgi öğrendim.
Böyle dans ettiriyorduk böyle şeyleri.
Teşekkür ederim. Bu güzel bilgi için.
Ver abicim üstüne yaz.
Şu ikisi ön.
Şu ikisi ön, şu ikisi arka.
Bunlar arka.
Zaten.
Ya <clears throat> malzeme yeni olduğu için sökmesi vesairesi inanılmaz rahat.
Tam onu diyecektim. Değil mi? Haldır uldur söküyorsun. Takılan vida yok, pas yok, bir şey yok.
Yani kaç dakika oldu? 2,5 dakika mı oldu?
O kadar, o kadar.
4 amortisör 2,5 dakika.
Abi içeriye gidip geliyorum, amortisör sökmüş oluyorsun yerine.
Tornacıya gitmeye gerek yok.
Tornacıya gerek yok kardeşim.
Şey.
4 çocuğunuz 8 oldu, hayırlı olsun.
Var mı şeyler farklı?
Hayır yok. Gördüğüm kadarıyla yok.
Kodlara bakın.
Kodlar farklı.
Kodlar farklı. F4 22 25 44 43 B 0 22 25 44 50. Demek ki bir ağırlık farkı var.
Ha, sağ sol falan diye mi? Olabilir.
Sağ sol değil, bence ön arka diye var.
Ön arka kesim var. Uzun abi.
Şu zaten arka, bu ön.
Uzun uzun. Bak şeyler uzun abi.
Tamam, uzun mu?
Aha, arkalar uzun, önler kısa.
Bağlantı yerleri denk gelmiyor.
Açtınız bunu.
Neyi? Biz açmadık.
O kendi açıktı.
Ya bir tane zaten aynı gerçi uzunluğu. Açık da var değil mi arkada?
Hı hı.
Yan yana koy bakayım. Arkayla önü. Açık olanları.
Bu açık, o açık. Ha, o ikisini koy diyor. Evet koy yani.
Şu. Tamam, bu da arka işte.
İkisi arka mı?
Bu ikisi arka.
Tamam, şunu bir açsak. Dostlar fırlar mı bir şey? Fırlamaz herhalde.
Neydi?
Yok Bedo, bunlar ön.
Az az bir şey.
Gel bak, arka ver bana bir tane.
Hop.
Tamam, açtı kendini.
O zaman arka bunlar mı?
Pardon. Arkalar onlar, önler bunlar.
Bak çünkü şeyleri denk gelmiyor. Şurada bağlantı yerleri var ya.
Kes.
Kanıt kanıt Senat abinin kanıt geliyor.
O elindeki arka.
Tamam. Şimdi o ikisi eşit gibi.
Tamam. Bunlar eşit, aynı kodlar zaten.
Tane koy. Şunlar da kısa abi işte. Kısalar ön, uzunlar arka. Şimdi Duster'ımızın plastik koruma sacını söküyoruz.
Plastik mi? Bu da metal.
O da metal mi?
Ha.
Duster'ımızın metal koruma sacını söküyoruz. Aftermarket bir koruma sacıyla değiştireceğiz onu. Bu arada sevgili Senat Yenigül'ün bir söylemi var. Aracın motorunu indireceğiz. Daha yere aşağı yerleştireceğiz. Bundan önceki videoda dedim. Bundan önceki videoda da açıklamıştık zaten. Yükselttiğimiz zaman 5 santim yükselecek araba. Yükselttiğimiz zaman içerideki şanzıman ve şaftların açıları değiştiği için onlar da kasma yaşanmaması için aynı şekilde motoru da biraz indireceğiz aşağıya. Onların da getleri, takozları elimizde. O şekilde bir yerleşim yapılacak.
Liftimiz var ama hala yatıyorum. Niye acaba?
İşte alışkanlık. Ha, böyle şu parça herhalde bize, evet, araya giren parça o.
Araya girecek o.
Koyun.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7 tane.
Orijinal kulaklarıyla mı?
Yok. Neden kulak uyduracağız sana amına koyayım. 1, 2, 3, 4 burada.
Motoru şuradan, şu şey bir de burada kalacak. Aradaki saplama var ya.
Aşağıya onu uzatacağız.
Bu motor oradaki get kadar aşağı inecek.
Yalnız efsane olacak ya, hatırlıyor musun? Geçen sene Duster bakıyordum.
Evet.
Kitlere mitlere bu siteye ben bunlar aynı yerden geldi değil mi Ron?
Bilmiyorum, doğrudur herhalde. Hepsi aynı yerden geldi.
Aynı logo var sanırım orada da yurt dışında.
Evet evet. Master mı öyle bir şey var.
Herifler sadece Duster parçası falan arge yapıyorlar. Kendileri üretiyorlar. Stop üretiyorlar. Böyle markaları falan da satıyorlar. Bakmıştım bu siteye, bayağı bir <clears throat> güzel parçalar var ya.
Var var ya yani.
Bak çok efsane olacak. Şimdi onu indiririz değil mi?
Bence de aynı fikirdeyim.
Bugün indireceğiz aşağı.
İner. Yani bir motor tarafında takoz işleri var.
Aa. Ha bak jantlar da takılmış Duster'a.
Jantları gördün mü Sparco?
Gördüm. Mor gibi yapmışlar ya. Çok güzel.
Ya Sparco'nun çok güzel jantlar. Hafif bir de yani çok. Bir de offroad tarafında öyle kolay kolay jant bulamazsınız. Çok zordur offroad'da jant bulmak. Çok güzel jant. Acayip güzel gidecek arabaya.
Çok güzel.
0 BF Goodrich'te görmüş olduk böyle. <laughs>
Ya şey de almıştı galiba. Çıtak oldu da var değil mi?
Çıtak'ta da vardı aynı. Var.
Ben diyorum ya bu niye buraları mavi bir şey mi bulaşmış diye.
<laughs> Evet.
Bilmiyoruz kardeşim. Sıfır almadık çünkü hiçbir zaman.
Sıfır olunca öyleymiş.
Sıfırda öyle oluyormuş. Onu da öğrenmiş olduk.
Şeyleri falan geldi ya bak, önde vinç aparatı var. Alt koruması var.
Sanayide yaptırmayacaksın.
Bak tüy gibi görüyor musun malı?
Adam mis gibi mal işte ya.
Şanzıman tarafındaki motor kulağını söktük. Şimdi ne yapacağız abi? Sendeyim.
Motoru, arabayı 5 santim yükselttik.
Hı hı.
Motoru sanırım 1,5-2 santim kadar aşağıya alacağız.
Şunlarla aşağı alacağız.
Evet.
Okey.
Yani şöyle olacak. Bunlar da 10'a 9. Şunları
Öyle koyup vidayla.
altına yerleştireceğiz.
Ay çok zor olacak bu iş. <laughs> Zor olacak, zor olacak.
Birazcık zor olacak. Yani Vedat büyük ihtimalle alttan tutacak. Ben yukarıdan bir şekilde takmaya çalışacağız. Öncelikle şu debriyaj hortumumuzu kenara alalım. Motoru arkadan destekledik. Çok yüklenmek istemiyorum onun için.
Hı hı. Ne lazım?
Vedat. İki taneyi gel şuradan. Bak şu bir. Görüyor musun?
Görmüyorum.
Şu bir. Çok yüklenme arabaya.
Şu gördüm.
Bir de şurada var, gördün mü? İki.
Evet.
Yani Duster. Adamların işleri güçleri sadece Duster bu arada.
<laughs> Romanya mı firma?
Romanya.
Romanya. Tamam, Duster demek ki sahip çıkıyorlar adamlar.
İnanılmaz. İnanılmaz Duster'a karşı.
Evet, merak eden arkadaşlar varsa bu arada Duster'la ilgilenenler büyük ihtimalle biliyordur ama Mudster'dı galiba.
Evet, Master. Abi Master diye Google'a yazsınlar.
Aynen, Mudster.
Master.ro.
Buradan inceleyebilirsiniz. İlginç parçalar var.
Bunları da en son toplayacağız.
Okey.
Bir tek dileğim var. Mutlu ol yeter. Neydi? Pardon, Dacia'cılar. Pardon, Mercedesçiler.
Bunlar ne?
Ha, çok ince. Ben bunu da kıssam çok zor. Lan! İptal ettireceksiniz diyecekler.
Evet, şuralara çarpıyor bu arada. Şuralara çarpıyor.
Şu sistemi komple iptal etmek lazım. De işte flap'ı iptal etmeye gerek yok.
Ya orada gerek yok.
Hepsi hafışa başta, hepsi aynı boyutta mı Vedat? Bak bakayım. Tahminde bulunuyorum. Şöyle. Bakayım bir saniye. Şöyle. Bakın bakalım.
Bunu kaldır bakayım. Kalkıyor mu? Yok. Kalkmıyor.
Ön, takozlar ön tarafa olabilir.
Olabilir. Uzatabiliriz onları.
Arkaları ufak.
Aracımızın montajını tamamladık. Görüntü olarak oldukça tatmin edici bir görüntüye ulaştı. Yerden yükselince daha böyle gaddar ve haşin bir görüntüsü oldu Duster'ın. Güzel oldu. Biz çok beğendik. Çok içimize sindi. Özellikle jantlar gerçekten çok yakıştığını düşünüyoruz arabaya. Özetle arabanın üzerine Bilstein'ın amortisörleri, HR'ın yayları takıldı. 5 santim oradan yükseltildi. Sonra hub'ları takıldı. Spacer'larla birlikte lastikleri biraz dışarıya alıp hem de jantları uydurabildik. Jantları taktık, lastiklerimizi taktık. Onun dışında motoru göstermiştim size zaten. Motoru yaklaşık 1 santim aşağıya aldık. Ön koruma demirimizi yerleştirdik. Arabamız hem yerden yükseldi hem de artık araziye daha uygun lastikler ve jantlarla keyifli bir hale geldi. Görüntü olarak da oldukça tatmin edici oldu. Bizim içimize çok sindi. İnşallah sizin de içinize sinmiştir. Bundan sonraki aşamada artık aracı deneyeceğiz. Bir tatlı bir araziye çıkarıp bakalım şu anki kabiliyetleri nelerdir. Onları görmeye çalışacağız Duster'da. Güzel ve keyifli bir proje oldu. Bunun devamını Swapmasters kanalında zaten izleyebilir durumda olacaksınız. Yine yazılım ve beyinle alakalı gelişmeleri de bu kanaldan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalı takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, dost kalın, Swapmasters kalın. Görüşmek üzere dostlar.